Şeyh Ahmet el Cezeri'nin türbesindeyiz ve Cizre'nin birileri var.
Aynen.
İlk defa benim de gördüğüm ters kubbe.
Tabii ki.
Böyle şey gibi, avize gibi yapmışlar değil mi?
Tabii ki enteresan bir inşadır. Bunun misline dünyada karşılaşılırsa ancak bir iki taneyle karşılaşılabilir.
Çok güzel ya.
He, üstünde de bir oda var.
Allah Allah.
Aynen bir oda var.
Orası <laughs> Allah Allah.
Aynen. Aşağıya doğru şeydir. Yokuşlu bir şekildedir. Tabii ki. Yani çok büyük bir sanat meselesidir.
Yapmışlar ya. Harika.
Yani acip bir şeydir burası.
Allah razı olsun. Ne güzel, ne oldu. Benim baba. Burası kimin kabriydi Seda?
Bu Seyda Molla Ahmet'in kabri.
El Cezeri.
El Cezeri de İsmail Ebu El Cezeri bilim adamıdır. Onun kabri Hazreti Nuh'un oradadır.
Hı hı.
Bu Sultanul Aşıkîn diye geçer. Büyük bir divana sahiptir. Hatta Üstad Bediüzzaman Said Nursi Rahimahullah rivayet edildiğine göre Molla Ahmed Cezeri'nin divanı yanında olmadan hiçbir yere gitmezmiş.
Maşallah.
Her zaman divanı taşırmış.
O Şeyh Ahmet El Cezeri o zaman bu değil mi?
Bu evet.
Şeyh olan.
Ahmed Cezeri. Bir de Şeyh Ahmed Khani de var, o Ağrı'dadır.
Tamam. Ağrı'daki.
Ayrıdır.
Evet.
Bu Nişani lakabıyla 700 sene önce falan vefat etmiş.
Maşallah.
Hatta Bediüzzaman Said Nursi Rahimahullah buraya talebelik zamanında gelmiştir. Molla Ahmed Cezeri'nin divanından okumuştur. Divanı da çok ağırdır. Herkes anlayamıyor.
Kürtçe değil miydi o ana?
Hem Kürtçe, hem Türkçe, hem Arapça, hem Farsça. Bir de hal dili de var.
Maşallah.
Çok zor bir divanı var. Divanı şu an bize de mevcut. Gelmiş anlayamamış. Demiş ey Said, ey Melaye Buti, min nezani te çi goti, sad hezar Said hati, nezani Melaye Buti çi goti.
Türkçesini alırsak?
Evet, diyor ki ey Molla Cezeri, ey Molla Ahmet diyor. Ben senin ne dediğini anlayamadım bu divanda. 1100 tane benim gibi Said gelse de senin divanında ne denildiğini anlayamaz.
Allah Allah.
O kadar ağır bir divana, bir üsluba sahipsin.
Edebiyatın zirvesi yani o anlamda.
Tabii ki ilimde çok zirve olmak gerekiyor. Anlayanlar da olmuştur. Uzun bir zaman sonra bu savaşlardan, şeylerden sonra çok büyük bir alim olduktan sonra Said-i Muşir meşhur Bediüzzaman lakabını aldıktan sonra yine bir kere Cizre'ye geliyor. Aynı burada divanından okuyor. Diyor ey Said'e, ey Melaye Buti, mızani te çi goti. Bu sefer diyor ki ey Melaye Buti, Botanlı Mela, ben bu sefer senin ne dediğini anlayabildim diyor. Ne, anlayabildim diyor. Öyle bir meselesi de geçiyor.
Evet.
Bizim Cizre'nin kanaat önderlerindendi. Çok büyük aşıklardandı. Yani tartışılmaz bir alim, bir aşık.
Allah rahmet eylesin. Buradaki
Anlata anlata bitiremeyiz. Yani şu an saat boyunca anlatabileceğim meseleleri vardır yani.
Maşallah. Ağzınıza sağlık. İnşallah.
Allahu Teala onun aşkından bir nebze bile olsa bizlere de nasip Aynen burası Botan, burası Cizre Mirleri'nin kabirleridir.
Burası Botan değil mi?
Bu da Mella Cezeri'nin kabridir.
Bizim o şey taraf, biz Zenganlıyız. Dargeçit, orası Tori.
Zengani misiniz siz?
Evet.
He, Şeyh Seyda Cezeri Zengani'den gelmiştir Cizre'ye zaten. Yok, Şeyh Seyda.
O ayrı. Ha.
Şeyh Seyda kabri diğer tarafta kalıyor.
Tamam.
Seyyid Ali Efendi, Şeyh Seyda, Şeyh Muhammed Nurullah rahimahumullahu ecmaîn.
Amin.
Onlar Zengani'den gelmişler.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sizler de.